Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir konu işleyeceğiz. Yoğun bakımda bir hastamız var. Adı Gloria. Oldukça hasta, enfeksiyonu var. Hem burada bir yarası var, apsesi var. Şimdi biz buna özafagotomi tüpü taktık. Yani bir beslenme sondası. Yemek borusuna takılıyor. Şuradan yakınlaşalım bakın. Şöyle yemek borusundan bir tüp gönderiliyor sol taraftan. Bu şekilde bir beslenme sağlıyoruz. Çünkü kendi kendine yemek yemiyor. Aynı zamanda bir karaciğer hastası. Böyle bağırması enfeksiyonundan dolayı, çünkü bacağı çok acıyor. Beslenemediği için de bizim onu beslememiz gerekiyor, değil mi aşkım? Şimdi onu besleyeceğiz. Oh canım benim. Şimdi öncelikle bir kere puding kıvamında özel mamalarınızın olması lazım. Bunları veterinerlerden bulabilirsiniz. Enerjisi çok yüksek, protein seviyesi oldukça fazla olan AD var Hill's markasının ya da Proplan'in var CN'si. Bunları sadece veterinerlerden temin edebilirsiniz. Pet shoplarda olmaz. Daha sonra ılık bir suyunuz olması gerekiyor. Veteriner hekiminiz zaten size anlatacaktır. Bu zaten çok özel bir durum ama YouTube'da bahsedilmediği için bunu bahsetmek istedik. Öncelikle sondayı şöyle büküyoruz. Buradaki tıpasından çıkarıyoruz. Kesinlikle hava gelmemesi lazım. Önce birazcık su çekeceğiz. Önce yaklaşık 5 cc kadar öncelikle buraya yerleştiriyoruz. Suyu gönderiyoruz. 5 cc kadar göndermemiz yetiyor. Daha sonradan sulandırdığımız AD'yi alıyoruz. Bakın şöyle 30 cc vereceğim. Tamam anneciğim. Acı verici bir şey değil. Bakmayın böyle söylediğime. Çünkü durumu kritik bir kedimiz bu. Böyle yavaş yavaş sondadan besliyoruz. Proteinli mamayı. Bakın, acıkmış belki de. <laughs> Biraz daha vereceğim. 30 cc vermiştim. Toplamda 50 cc verebiliyoruz. 15 cc daha vereceğim. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet, şimdi birazcık da en son su veriyoruz. Buradaki amaç tüpün her zaman boş olması. Yani hiçbir yemek artı olmaması gerekiyor. Evet. Şimdi bu bitti. Gelin isterseniz bu tüpü nasıl taktık onu anlatalım. Hem veteriner öğrencileri, veteriner hekim olmak isteyen öğrenciler için bilgi dolu olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım.
Öncelikle bir röntgen üzerinde anlatayım. Sol taraftan yemek borusuna yaklaşılıyor. Oraya bir kesi atılıyor. Sonra o boru tabii öncelikle entübe edilmesi gerekiyor hayvanın. Burada bakalım entübasyonlu hali de var. Bakın burada entübe ettiğimiz tüp görülüyor. Burada da özafagatomi tüpü görülüyor. Biz bunu biraz geriye çektik tabii. Bu kadar ileriye gitmemesi lazım. Mide burada. En son hali bu. Bakın buraya kadar gelmesi gerekiyor. Midenin girişi burası. Midenin girişine kadar girmesi yeterli oluyor. Bu özafagatomi tüpümüzün burada röntgendeki görüntüsü. Bunu mutlaka alıyor olmamız lazım. Dediğim gibi en iyisi hangi hastalıklarda kullanılır? Karaciğer problemlerinde, böyle yemeyen içmeyen kedilerde mutlaka yapılıyor. Bir de bu ağız yaralanmalarında çene kilitlendiği için ya da ağızda yemek yemediği zaman yemek borusuna tüp takılarak beslenme sağlanmış oluyor. Total bilirubini çok yüksekti, 5'ti. Bu beslemeye başladığımızdan itibaren 3'e düştü. Özafagatomi tüpü takılması böyle vakalarda çok önemli.